Kendi kaderimizi kabul etmezsek başka türde bir acı ortaya çıkar. Nevroz. Oysa bence yaşamak zorunda olduğumuz hayat bir nevrozdan çok daha iyidir.
Ya bıraksana, benim onlar ya. Sen sınıf farkına inanıyordun. İnanmıyorum. Ben kapıcı kızıyım diyemedim.
Başkası olmak kolay mı sandın?
Başkalarına benzemeye çalışma.
Başka dünyalarda yaşamak kolay mı sandın be anneciğim? Benim yaşayamadığım her şeyi yaşayacaksın.
Siz hepiniz aynıydınız. Bir tek ben farklıydım.
Hepsi benim olacak.
Ben hiçbir yere ait olamadım.
Bundan sonra anan yok arkanda. Sen kursakta kalan hevesten kork.
Feriha, İstanbul'un zengin semtlerinden birinde sosyal sınıf farklılıklarının tam ortasında büyümüş bir genç kız. Bu sosyokültürel çelişki onun benlik algısının, ilişkisel dinamiklerinin ve savunma mekanizmalarının şekillenmesinde belirleyici rol oynamış elbette. Dizi boyunca Feriha'nın yaşadığı kimlik çatışması, değer ikilemi ve aidiyet sorunu onu sadece bir yalan faili değil, aynı zamanda içsel parçalanmanın bir sembolü haline getirmiş. Feriha'nın yaşadığı en temel çatışmaya baktığımızda sosyal sınıf farkının bireysel benlik inşası üzerindeki yıkıcı etkisi olduğunu görüyoruz. Ailesiyle yaşadığı çevre ve üniversitede karşılaştığı elit yaşam biçimi arasında derin bir uçurum var. Feriha'nın bu iki kutup arasında bölünmesi onda çift benlik mekanizmasını doğuruyor. Evdeki Feriha'ya baktığımızda görev, gelenek, itaat ve yoksunlukla şekillenmiş bir genç kız görüyoruz. Üniversitedeki Feriha'ya baktığımızda ise hayran olunan, zengin, sosyete bir genç kız görüyoruz. Büyük oranda yadsıma ve idealleştirme söz konusu burada. Yani Feriha gerçek sınıfsal kimliğini inkar ederek kendini farklı biri gibi hayal ediyor. Bu bilinç dışı gerçeklikten kaçıştır aslında. Burada çok net bir savunma mekanizması var. Bir de yansıtmayı da çok fazla kullanıyor. Örneğin bazen Emir'i kendisini yargılayan biri gibi görmesi aslında kendi içindeki yargılayıcı sesi Emir'e yansıtmasıdır. Ya da Hande veya okuldaki diğer arkadaşlar için de düşünebiliriz bunu. Eğer bu yalanı söylemezsem beni kabul etmezler. Çünkü yetersizim inancı hakim burada. Zaten Feriha'da bütünüyle bir yetersizlik inancını görebiliriz. O yüzden kendi hayatını yalanlarla yeniden ve bambaşka bir şekilde yaratıyor. Burada şunu diyebilirsiniz. Eğer Feriha kendi gerçek hayatını anlatsaydı, yani bir kapıcı kızı olduğunu söyleseydi, Okuldakiler tarafından mesela, özellikle de Hande tarafından kabul görmeyecekti zaten. O yüzden bu yalanı söyledi. Bu Feriha'nın yansıtmasıyla alakalı bir durum değil, gerçekten olacak olan buydu diyebilirsiniz. Ama aslında o pek öyle işlemiyor. Hande tarafından kabul görmeyecekse görmesin mesela. Buradaki mesele Hande'nin, Emir'in veya diğerlerinin Feriha'yı bir kapıcı kızı olduğu için aralarına alıp almamaları değil. Buradaki mesele Feriha'nın bunu önemsemesi. Çünkü baktığımızda Hande, Emir veya okuldaki herkes hayatında ilk kez gördüğü insanlar. Onların kapıcı kızı olma konusunda ne düşüneceğini bilemez. Çünkü onlarla henüz yeni tanışıyor. O yüzden burada öncelikle bir zihin okuma var. Bir de hadi gerçekten Feriha'yı kabul etmediler, maddi durumundan dolayı aşağıladılar diyelim. Bu sefer de soru şu olur. Feriha'nın neden bunu bir değer ölçme mekanizması olarak algıladığını konuşmalıyız. Feriha o kadar yetersiz hissederken gerçekten maddi olarak daha yetersiz olduğu insanlarla arkadaşlık kurmayı tercih ediyor. Bir nevi kendine bir illüzyon yaratmak, kendini en azından okuldayken Bodrum'daki evinde gibi hissetmemek için. Aslında baktığımızda her şeyin Feriha'nın kendisine ait duygu ve düşünceleriyle ilgili olduğunu görüyoruz. Onun yetersizlik, değersizlik, aşağılık hissiyle ilgili. Peki, Feriha kimdi? Açıkçası Feriha kimdi sorusunu cevaplamak benim için zor. Ve eminim Feriha'nın kendisine sorsak o da bu sorunun cevabını vermek konusunda çok zorlanırdı. Çünkü kişiliğinin şekillenmesinde anne ve babası çok güçlü etkiye sahip olmuşlar. Elbette her çocuk için bu böyledir ama bazı evlerde bu daha belirgindir. Özellikle Feriha'nınki gibi baskılayıcı bir baba söz konusu olduğunda. Babasının ne kadar katı bir etkisinin olduğunu zaten biliyoruz. Ancak Feriha'nın annesi de Feriha'nın kişiliği konusunda çok yönlendirici bir etkiye sahip. Çünkü çok içeren bir anne Zehra. Baba bu kadar dışlayıcı olunca annenin bu kadar içeren olması elbette şaşırtıcı değil. Feriha'nın başına gelebilecek her türlü şeyden, özellikle de evdeki erkek figürlerinden annesinin koruması gerekti Feriha'yı. Bu da Feriha'nın kendiliğinin üzerinde vazgeçilmez bir etkiye sahip tabii ki. Kızını korumak için gösterdiği aşırı çaba aslında Feriha üzerinde duygusal kontrol kurmaya dönüşüyor bazen. Annesi Zehra'nın bu koruyucu etkiyi Feriha'nın üzerinden çektiğini düşünün mesela. Feriha ne kadar elsiz ayaksız kalacak aslında. Ve tam olarak da böyle bir şey olmuştu dizide. Feriha'nın annesi Feriha'nın babasıyla olan ilişkisini aracılık etmeyi kestiğinde Feriha'nın istemediği, sevmediği bir adamla evlendirilmesi söz konusu olmuştu mesela.
Artık baban ne derse o. Elimi üstünden çekiyorum.
Bil ki bundan sonra anan yok arkanda.
Bir de Zehra durumlarının, yaşantılarının ne olduğunun farkında ve çok küçük yaşta Rıza ile evlendirilince kendine bir hayat kurma şansı hiç olmamış. O yüzden bir kızı olunca adını Feriha koyuyor. Dizinin ismi de direkt bununla alakalı olunca merak edip baktım ben Feriha isminin anlamına. Ferah, mutlu anlamlarına geliyormuş. Yani Zehra'ya hiç olamadığı o şeyi vermesinde kızı buna aracılık edecek ya da Feriha direkt olarak bunu kendisi deneyimleyecek. Mutluluğu, ferahlığı, rahatlığı.
Adını bildim de kodum annem ben seni. Anan yaşayamadı bu hayatı. Ama sen yaşayacaksın. Adın gibi bizi de ferah çıkaracaksın.
Yani annesinin hiç yaşayamadığı o hayatı yaşaması için Feriha rol almak zorunda kalıyor. Bu da elbette Feriha'nın üstünde büyük oranda yönlendirici bir etkiye sahip. Zehra bunu zorlayıcı ve şiddet içeren bir şekilde yapmıyor elbette. Ama bir çocuk için annenin beklentisini ona verebilme düşüncesi çok önemlidir. Zehra'nın beklentileri de bu şekilde Feriha'nın kendi arzularını bastırmasından ziyade aslında tanıyamamasına sebep oluyor ve gerçek benliğini değil, idealize edilen bir benliği inşa etmesine yol açıyor. Ve zaman zaman Zehra'nın kendi hayal kırıklıklarını kızına yansıttığını da görüyoruz. Bunları Zehra kötü bir anne demek için anlatmıyorum kesinlikle. Zaten insanlar için iyi ve kötü kavramlarını kullanmak bence saatlerce tartışılır. Bunları sadece Feriha'nın annesiyle kurduğu ilişkiyi ve bu ilişkinin Feriha üzerindeki olası etkilerini aktarmak için anlatıyorum. Çünkü genelde en görünen şey Feriha'nın babasıyla olan ilişkisi oluyor. Annesiyle olan ilişkinin pek konuşulduğunu görmedim. O yüzden burada konuşmak istedim. Babasıyla olan ilişkiye baktığımızda da tabii ki çok daha zorlayıcı bir noktada olduğunu görüyoruz. Rıza Bey Feriha'nın iç dünyasında Freud'un süperego kavramına karşılık gelen bir figürdür. Süperego kavramından Yaprak Dökümü Fikret için hazırladığım videoda detaylıca bahsetmiştim. Kısaca süperego ahlaki yargılarımızı ve toplumsal normları temsil eden bir yapıdır. Rıza'ya baktığımızda onun ne kadar geleneksel bir adam olduğunu görebiliyoruz. Geleneksel yaşam tarzında süperego çok daha belirgindir. Feriha'nın babasına karşı hissettiği suçluluk ve korku onun süperegosunun ne kadar cezalandırıcı olduğunu gösteriyor. Onunla kurduğu ilişki otoriteye karşı öfke, bağlılık ve suçluluk arasında gidip geliyor. Süperego içselleştirilmiş bir ebeveyn gibi çalışıyor adeta. Rıza'yı Feriha için içselleştirilmiş bir denetim mekanizması olarak düşünebilirsiniz. Yani Feriha seçimlerinde babasının gözleriyle kendini yargılıyor. Sürekli giydiği kıyafetlere, gittiği yerlere babasının gözleriyle bakıyor. Bu süperegonun içselleştirilmiş bir ebeveyn gibi çalıştığının güzel bir örneği.
Benim babamı aramam lazım.
Mutluyum ama bu çok acımasız. Benim bu kadar rahat olmamam gerekirdi. Babamı düşünmem gerekirdi.
Feriha'nın yalanlara başvurması bir ahlaki zayıflık olarak evet değerlendirilebilir. Ne kadar katı ahlaki sınırlarınızın olduğuna bağlı bu ve bakınca en başta görülen şey bu. Çünkü ortada büyük bir yalan ve kronik yalanlar var ve yalan evet düşük bir değer ama daha derinden bakmamız ve görünmeyeni görmeye çalışmamız gerekirse bu yalanların varoluşsal bir savunma olduğu sonucuna da ulaşabiliriz. Bir tarafta gerçek benliği kabul etmeyen üniversite ortamı, diğer tarafta yalanlarının yarattığı travmalarla baş edemeyen kendi iç sesi.
Ne yapacağım edeceğim, o sınavı kazanacağım. Geleceğim İstanbul'da okuyacağım. Anında burada.
Kazan tabii. Ama sakın yalan söyleme.
Nasıl yani?
Yalan söyleme işte. Neyse ne ol. Başkalarına benzemeye çalışma.
Bu noktada Feriha'nın yaşadığı şey bir narsistik yaralanma aslında. Kendi değerini dış onaya bağladığı için bu onay yok olduğunda benlik bütünü parçalanacak. Feriha'nın benlik bütünü zaten birkaç farklı benlikten oluşuyordu. Hiçbirini tam olarak olamıyordu. Kendi olmaya cesareti olmayan biri. Aynı zamanda da zaten kendisi olmasına izin verilmemiş biri. Feriha'nın farklı benlikleri farklı şekillerde ortaya çıkıyordu, çıkması gerekiyordu. Bence Feriha için en zorlayıcı şey buydu. Çünkü genelde eğer olursa bir içeride yaşadığımız olur, bir de dışarıda yaşadığımız olur. Ancak Feriha için sadece bu kadar değil. O farklı farklı benlikler içerisinde sıkışmış durumda. İlk olarak Feriha kendi ailesindeki geleneksel yapı içinde ahlaklı, başarılı, sessiz kız rolünü üstleniyor. Çünkü sistem içinde başka bir seçenek yok. Böyle olursa ailesinden kabul görebilecek. Bir de en içeride hem bizim hem de Feriha'nın hiç bilmediği, hiç tanışmadığı, belki zaman zaman tanımaya çalıştığı, belki biraz da tanıyabildiği bir benlik var. Feriha'nın sürekli o donuk halleri, sürekli bir şey düşünen halleri. Tamam, buraya kadar çok alışıldık ve aslında biraz da normal açıkçası. Bir kendimizi tanımaya çalıştığımız, pek de ortaya çıkaramadığımız en içerideki benliğimiz, bir de sosyal sistem içinde bizi ayakta tutacak olan benliğimiz. Yani bir çeşit belki maske bu. Normal dememin sebebi şu, en içeride farklı arzularımız olabilir ve hepsi toplum içinde açık açık yaşanabilecek şeyler olmayabilir. O yüzden benliğin farklı ortamlarda, farklı şekillerde gösterilmesi kısmen normal bir şeydir. Hatta bu biz insanların sosyal uyum yeteneğiyle ve gerekliliğiyle de alakalıdır. Ama Feriha'da çok daha dramatik bir boyuttaydı tabii ki bu. Ancak bunlardan ayrı Feriha'da bir tane daha vardı hepimizin bildiği gibi.
Üniversitedeki zengin, modern, havalı bir kız rolü. Ancak burada belki iyi taraf şu ki bunun bir rol olduğu kendisi tarafından biliniyordu en azından. Ama yine aynı sebepten kötü tarafı şu ki okuldaki herkesi kandırsa bile kendisini kandıramıyordu. Bile bile oynadığı bir roldü bu. Sonuç olarak baktığımızda Feriha'da hem fark ettiği hem fark etmediği, hem bile bile oynadığı hem de anlamlandıramadığı bir sürü farklı Feriha var. Bunların hepsi Feriha'nın kimlik ve benlik bütünlüğünün ne kadar kırık ve eğreti bir yapıda olduğunu bize gösteriyor. Ben bunun için Feriha'nın aynada kendisini uzun uzun izleyen o sahnelerini unutamıyorum. Bu sahneler Feriha'nın içsel yabancılaşmasının en görünür olduğu anlar bence. Hangi benliğine bakıyor acaba mesela? Kendisi de bunu anlamlandırmaya çalışıyor zaten. Travmatik, bastırıcı, kısıtlayıcı çevrelerde büyüyen bireylerde sık görülen bir durum bu ne yazık ki.
Annem temizliğe giderdi. Böyle evlere. Ben de onunla birlikte. Sonra kurtulmak istediğim bodrum katına dönerdik. Ben hiçbir yere ait olamadım.
Bu aidiyetsizlik onun psikolojik yapısının belki de en kırılgan ve en derin parçası. Bu yalnızca sınıfsal değil aslında, varoluşsal da bir aidiyetsizlik. Yani ben buraya ait değilim duygusunun ötesinde ben sanırım hiçbir yere ait değilim düşüncesiyle biçimlenmiş, varoluşuna sirayet eden bir kopukluk. Ve bu duygu özellikle detaylarda kendini ele veriyor. Örneğin Cansu'nun eski kıyafetleri. Elbette birinin kıyafetlerini giyeriz ya da birine kendi kıyafetlerimizi veririz. Bunu birçoğumuz yapmışızdır küçükken. Mesele birinin küçülen kıyafetlerini giymek değil aslında. Mesele biraz zengin birinin gözden çıkardığı kıyafetleri giymek. Ve en temel mesele de o kıyafetlerle yeni bir kimlik yaratmak ve bu kimliği de ancak o kıyafetlerle yaratabilmek. Feriha'da bu durum aynen böyleydi. Üniversitedeki havalı ve zengin kız rolünü giyebilmek için Cansu'nun eski kıyafetlerine ihtiyacı vardı. Ve Feriha bu kıyafetleri giymeye mecbur kaldıkça üzerindekinin de üzerindekiyle oynadığı hayatın da kendisine ait olmadığını deneyimliyordu her sabah. Bu eski kıyafetleri giymek ikinci el bir kimlikle hayatta kalmaya çalışmanın bir metaforu bence.
Çocukken kolaydı yukarıdakilerin elbiselerini almak. Artık büyüdüm. Kolay değil işte.
Bu noktada Feriha'nın yaşadığı durum Melanie Klein'ın içsel nesne ilişkileri kuramıyla da açıklanabilir. Melanie Klein'a göre çocuk yaşamının erken dönemlerinde bakım veren kişiyi ikiye böler. Bir tarafta besleyen, sakinleştiren, güven veren, diğer tarafta engelleyen ve sevmeyen. Ve bu nesneler iyi ya da kötü olarak bölünerek iç dünyada yer eder. Zamanla bu bölünmüş parçalar bütünleştirilmeye çalışılır. Ancak yoğun çatışma durumlarında bu bütünleşme zorlaşır. Tam bu noktada Cansu'nun kıyafetleri devreye giriyor. Cansu'nun kıyafetlerini iyi nesne olarak düşünelim.
Bu kıyafetler Feriha için iyi bir nesne olabilecekken zamanla aşağılanmanın ve yabancılaşmanın taşıyıcısı haline geliyor. Çünkü bu elbiseleri giyerken kendi gerçekliğini inkar etmek zorunda kalıyor. Bu kıyafetler onda hem bir arzu hem de bir öfke yaratıyor. Yani bu nesneler iyi bir hissi temsil etmeye çalışırken aynı zamanda onun asla tam olarak ait olamayacağı bir dünyanın simgesi haline dönüşüyor.
Dayanamıyorum anne. Bu iki dünya arasındaki uçuruma dayanamıyorum.
Bu çelişki Feriha'nın iç dünyasında parçalanma yaratır. Yani Klein'in kuramındaki gibi içsel nesnelerle sağlıklı bir ilişki kurulamadığında birey dış dünyadaki ilişkilerde de dengesizlik yaşar. Feriha'nın hikayesini biraz Jung'un gölge arketipiyle okuyalım. Gölge, bireyin bilinç dışına ittiği, bastırdığı ve görmek istemediği yönüdür. Kısacası gölge, olmak istemediğimiz ama içimizde var olan kişidir. Feriha toplumun ondan beklediği ahlaklı kapıcı kızı kimliğini reddeder. Yerine havalı zengin kız kimliğini koyar. Ama yerine koyduğu yeni kimlik de sahicilikten uzaktır. Gerçek arzuları, sınıf öfkesi, özgürlük tutkusu ve kıskançlıkları hepsi gölgeye itilmiştir. Zengin, şık ve o ortama aitmiş gibi davranan bir üniversite öğrencisi kimliği de onun gölgesinden kaçma stratejisidir aslında. Feriha'nın üniversitedeki hali ailesi tarafından ayıplanan, günah sayılan, edepsiz bulunan duygulardır. O yüzden bunları da bastırır. Ama gölge bastırıldıkça güçlenir. Jung'a göre bastırılan gölge hayatımıza kontrolsüz biçimde geri döner. Feriha da bu yalanlarla ve nevrozla geri dönmüştür. Nevroz, psikolojide hafif veya orta şiddette işlev bozukluğuna yol açan, kişinin günlük yaşamını olumsuz etkileyen davranışsal ve duygusal sorunlar bütünüdür. Yoğun kaygı, takıntılar ve çatışmalar yaşanır. Bu nevrotik kırılmaların temelinde kendi olmakla kendi olmaya cesaret edememek arasındaki çatışma vardır. Jung'a göre bu çatışma doğaldır, insanlık halidir. Ama çözümü gölgeyle yüzleşmekten ve belki onu da yaşamaktan geçer, Feriha'nın aksine. Nevroz çoğu zaman bir kaçışın, hayatı kandırma ya da sorumluluktan uzak durma çabasının sonucudur. Oysa insan gerçekten olduğu şeyi yaşamaktan fazlasını yapamaz ve hepimiz çelişkilerle doluyuz. Uzun uzun düşündüm ve sonunda şu sonuca vardım. Kim olduğumuzu kabul etmek ve bunun getirdiği zorlukları göğüslemek en doğrusudur. Çünkü kaçmak çok daha ağır bir bedel getirir.